Ben de size bakmaya çıkmıştım.
Durumu nasıl?
Çok şükür. Gel bakalım. Gel bakalım oğluşum. Babamız geldi. Hadi sen de gel istersen. Bayram Bey içeride.
Öyle mi?
Bak Haydar. Oğlum da seni görmeye geldi. Sen yokken canımı okudu bu oğlan benim. İlla babamın kebaplarından yiyeceğim diye tutturdu. Bırakma bizi bir daha Haydar. Bizi bir daha bırakma Haydar. Bırakma bizi bir daha. Haydar. Haydar iyi misin?
Ha, sıpa. Ne zaman çıktın tepeme?
Su ister misin?
Yok. Su, su istemem. Ama bir çay olsa Göküş.
Abartma Haydar.
Ya ne abartması hatun. Alt tarafı çay istedim. Kelle paça istemedim ki babalar. <laughs>
İyi tamam.
Göküş. Bunun altını iyi bezlemedin mi ya? Üstüme işedi bu yine.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Siz takılın baba oğul. Ben geliyorum hemen. Doktor bey, Haydar kendine geldi.
Gökçen hemşire, Haydar Bey'in kan tahlillerinde daha önce rastlamadığımız bir madde tespit ettik.
Nasıl yani?
Hayırlısıyla bir iyi haber alaydık Hatice.
İnşallah.
Sanırım ona bir şey enjekte etmişler.
Ne oluyor lan? Koş Hatice.
Hemen bebeği alalım kucağından. Kızım ekipmanları getir hemen.
Haydar! Haydar!
Gökçen hemşire, bebeği al.
Haydar! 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 Haydar!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.